Sayın Kaymakamım, protokolün değerli büyükleri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz. Ödemiş Kaymakamlığı himayelerinde Yarınlara İz Bırak projesi kapsamında İlçe Spor Müdürlüğümüz ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile hazırladığımız Efelerin Efesi Çakırcalı tiyatro gösterimine hepiniz hoş geldiniz.
Aha bu gördüğün dam, bunun gibi nicelerini eskitti çavuş. Şu gördüğün kalın duvarlar benim diyeni iki aya muma çevirdi muma.
İçerisi de dışarı gibi benim. Ulan Karadeniler, ulan şerefsizler. Namertliği demek burada da baş tacı ettiniz ha. Görüşeceğiz bakalım sizler. Hem de tez vakitte görüşeceğiz.
Kimsin ulan sen? Etin ne budun ne? Kaç paralık adamsın? Askerler alın götürün bunu inine. Parmaklıklar arkasında inim inim inlesin. Zaten babadan sabıkalı.
Armut bile düşer derler. Bu da o çürük armut cinsinden.
Göstereceğim sana çürüğü çarığı. Hasan Çavuş! Seni elime geçen ilk fırsatta geberteceğim. Bırak!
Sen hapisten çıktığında ben Ödemiş civarlarında olacağım. Yerimi söylerim de gelir beni öldürürsün.
E çavuş, anlat bakalım. Nasıl avladın sen bu kekliği?
Başefendi,
Peşine adamsın. Sildin yine kulaklarımızın odasını. Çakırcalı be, tahliyene var mı daha senin?
Caymazlarsa yarın yola bakalım.
Demek ki yarın tahliye oluyorsun ha. Çakırcalı be, senden çok şey öğrendik. Delikanlılığı, dürüst olmayı, sağlam durmayı, hepsini senden öğrendik. Hakkını helal et gayrı.
Helal olsun. Dediğin gibi ise ne mutlu bana. Yusuf! Kaymakçıl hemşerim Deli Yusuf. Sende bir haller var, hayırdır?
Gidiyorum. Bizi kaderimize terk ediyorsun ya. Bundan büyük keder mi olur?
Bak Yusuf'um, hiçbirimiz buralarda kalıcı değiliz. Ben yarın çıkacağım, siz de gelin inşallah.
Benim derdim o mu ya? Bizi dönüş muhabbetlerimizi kiminle edeceğiz? Kiminle umut türküler söyleyeceğiz? O güzelim zeybek oyunlarını kim oynayacak bize? Çakırcalı be. Az önce kulaklarımızın pasını sildiydin. Şimdi de gözümüzün ferini açsam diyorum. O güzelim zeybek oyununu oynasam bize. Hadi be Çakırcalı, kırma bizi be.
Emrin başım üstüne Yusuf'um. Emrin başım üstüne.
Babanın öcünü almayacaksan ben bu kadın halimde düşeceğim yollara diyorum. Ne yapacağım? Nasıl öcünü alacağım? Onu da düşünüyorum.
Davanızda kendinizce haklısınız Mehmet. Lakin öfkeyle oturan zararla kalkar derler.
Babam Çakırcalı Ahmet tıpkı dedem gibi gözü kara bir zeybekti. Şimdi bana onların yolundan gitmek düşer. Çocuk yaşta yaşadıklarıma anamın söyledikleri eklenince dağlara çıkmaktan başka yollar bulamazdım. Öyle şeyler yapacağım ki her şeyim yazılıp destan olsun.
Demek ki sen de atalarının izinden gidip zeybek olmak niyetindesin. Lakin şu öğütlerime kulak ver. Kulak verirsen insan elinden sana ölüm yoktur. Dediklerinde vazgeçeceksin. Beş vakit namazını aksatmayacaksın. İçki içmeyeceksin. Ha bir de şu cevşeni vereyim. Bunu boynuna tak, bunu yanından hiç ayırma.
Emirlerin, öğütlerin baş üstüne hocam. Allah senden razı olsun. Ver oğlum mübarek elini öpeyim. Bir yola çıktık. Gitmek var, belki dönmek yok. Hakkını helal et hocam.
Helal olsun yiğidim.
Allah razı olsun.
Yolun açık olsun.
Dualarını eksik etme hocam.
Hadi gel bakalım namazımızı eda edelim.
Gidelim hocam. Hatırlatmak isterim. Bir, yetim hakkı yemek yok. Zaptiyeye zordan almadıkça kurşun sıkmak yok. Namusa el uzatmak hiç yok. Şimdi suallerime cevap verin bakayım.
Kızanlar, bu dağların sahibi kim?
Elimiz, Efemiz, sözünde duran efesi diyene,
Yiğidi kim? Yiğit kime derler? Korkak kime derler?
sözünde durmayan aman diyene.
Sözünde durmayan, izzetsiz, haysiyetsiz olsun mu?
Olsun,
Doğru söylediğinize nasuh tövbesi olsun mu?
olsun.
Çakırcalı, maşallah. Kızanlar zehir gibiler.
Şu mektubu al. Deredeki evin kapısını çal. De ki bunu Efem yolladı. Ödemiş'ten Hacı Ahmet'e verilecek. Biz seni köyün çıkışında bekliyoruz. Hadi bakalım Bismillah diyelim.
Çakırcalı! Gel ulan gel!
Gel ulan gel! Sen gel! Bu onun intikamını alma vakti geldi. Çavuş!
Gel! Gel bakalım kumandanı sizler. Kocaman devlet babasını bilmiyor musunuz?
Ulan bizim devlet gibi derdimiz yok. Ezen, sömüren, şu gariban köylüleri vergiye boğan, çıkarcı idarecilerle bizim derdimiz.
Ulan koskocaman kumandanı babasını bilmiyor musun? Babasını bu
Çavuş! Zorlama beni çavuş!
Başlayalım ulan! Başlayalım! Şimdi babaannene gönderip seni ha! Başlayalım!
O gün bugün çavuş! İntikam vakti bugün çavuş!
Ne biliyorsun ulan? Başlayalım!
Çavuş!
Aa! Andım anam! Ah!
Size karşı bir düşmanlığım yoktur. Siz alın bu kardeşi, gömün çukura. Başınızdakilere de Çakırcalı bu intikamını aldı. Osmanlı'ya bu adamı layık olduğu yere gönderdi deyin. Devam edin işinize.
Ahmet derler bana, Koca Ahmet.
Koca Ahmet mi? Babamın adı da Ahmet'ti. Rahmetli olduğunda senin yaşlarda ya vardı ya yoktu.
Yiğidim ne oldu?
Seni görünce onu hatırladım dayı. Namaz kılarken şehit ettiler babamı. Ben de kardeşim.
Bir suçum olduysa, hatam olduysa affet beni efendim.
Estağfurullah dayı. Seni tanıdığıma memnun oldum. Müsaaden olursa sana birkaç sualim olacak.
Sor yiğidim.
Şu dağlarda gezen bir Çakırcalı varmış. Tanıyabilir misin onu?
Çakırcalı Efe mi? Bilmem mi hiç? Bu yörede 7'den 70'e herkesin dostu ve yoldaşıdır. Çakırcalı Mehmet Efe dedin mi akan sular durur.
Demek bir eşkıyadan, bir çalı kakıcıdan memnunsunuz.
Çalı kakıcı mı, eşkıya mı? Haşa. Keşke her eşkıya onun gibi olsa. O bizim elimiz ayağımız gözümüzdür. Yiğit yine yiğit, mert, delikanlı ve cömert bir adamdır. Hatta duyumuma göre öteki köylere bile eli uzanır, ihtiyaç sahibi herkesin yanındadır.
Demek bu kadar memnunsunuz bu eşkıyadan.
Çakırcalı'ya eşkıya demek mi? Allah'ım Çakırcalı'dan razı olsun. Kızım, duyduğuma göre Ödemiş'teki Hazreti Cami Çakırcalı yaptırmış.
Tabii tabii, o yaptırmıştır. Belli ki fani hayatta eserleriyle baki kalacak.
Dayı be.
Buyur efendim.
Çakırcalı'yı gördün mü sen hiç?
Çakırcalı'yı hiç görmedim ama görmek çok isterdim.
Çakırcalı benim dayı.
Esnaf mı?
Esra ya ta kendisiyim.
Ver elini öpeyim, mübarek elini öpeyim.
Olur mu dayı? Ben seni öpeceğim.
Berhudar ol evladım. El öpenlerin çok olsun. Allah'ım seni ve kızanlarını tek körlerden korusun.
Köyde selamımı götür. Ara sıra uğra, bir ihtiyacınız var mı diye sorarım.
Allah razı olsun yiğidim.
Allah sizden de razı olsun.
Buyur efendim, armağanımızdır.
Sağ olun.
Bunlar da bizim ikramımızdır. Buyur efendim, kızanlarına yer.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah
Hadi kal sağlıcakla.
Ana Çakırcalı'ya bak sen.
Evet kızım, Çakırcalı buyurun.
Adını bağışlar mı?
Ne o? Dilsiz mi yoksa?
Yo.
Deyiver adını o zaman.
Fadime benim adım.
Fadime mi? Ne güzel adın varmış. Al Fadimem, gül Fadimem, yaktın şu yüreğimi. Yar Fadimem.
Peki ne olacak? Babam ne der sonra?
Çok mu korkarsın babandan?
Korkulmaz mı? Babam bu köyün ağalarındandır. Hacı Mehmet Ağa derler ona. Dünya alem bilir, tanır onu.
O ağalık kısmı hiç hoşuma gitmedi ya. Güzel kızın hatırına duymamış sayılır.
Peki sen kimsin?
Çakırcalı. Çakırcalı Mehmet derler bana.
Çakırcalı mı? Şu meşhur Çakırcalı Mehmet Efe sensin demek.
Ben ya, ta kendisiyim. Buraların kır serdarlığını bana verdiler.
Pek sevindim efendim. Zaten çalı kapıcılarından bıktık usandık. Sen bize iyi gelirsin bundan gayrı.
Sen hiç tasalanma. O bizim birinci vazifemiz.
Ben gideyim efendim. Anam evde beni bekler. Hem babama söyleyeyim. Çakırcalı Mehmet Efe köyümüze ikamet edecekmiş diyeyim.
Selamımı da götür. De ki tez vakitte Çakırcalı ziyaretine gelecekmişti. Güle güle git Fadimem. Gönlüme aktın efem, bir yaz güneşi gibi içime doğdun efem efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin, gül senin şenlik senin, sana ne mutlu efem efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin, gül senin şenlik senin, sana ne mutlu efem efem.
Vurdular, vuruştular, öldüler, öldürdüler ama asla teslim olmadılar. Onlar ayağına çabuktular, gözleri karaydı. Attığını vuran, tuttuğunu koparandılar. Çakırcalı yeri geldi mahkeme, yeri geldi maliye, yeri geldi doktor, yeri geldi ilaç oldu halka.
Ezilenin, sömürülenin, garibanın yanında oldu daima. Her fani gibi o da göçüp gitti ama ismi, sevdası, adamlığıyla adı kazındı Ege dağlarına. Zeybeklerin en ünlüsü olarak anılan Çakırcalı Mehmet Efe ismi bugün bile dillerde, yüreklerdedir. Ve böyle gözü pek bir baba yiğit bir daha dünyaya gelmedi.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ekibimizi sizler adına, şahsım adına gönülden, bütün kalbimle tebrik ediyorum. Büyük bir emek verdiler uzun aylar boyunca. Sağ olsunlar, bizleri bugün çok güzel bir akşam yaşattılar. Kıymetli Ödemişliler, güzel atalarımız var, onu ifade edeyim. Ben Ödemiş Kaymakamı olarak olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Yarın 30 Mayıs, belki çoğunuz bu tarihi bilmiyoruz ama 30 Mayıs 1919 tarihinde Ödemiş'te 300-400 tane Ödemiş'te efesiyle, askeriyle, vatandaşıyla, belediye reisiyle, tüm köylüsüyle ilk kurşun tepesinde Yunanlara karşı şöyle bir düşünün, kıymetli Ödemişliler. Yunanlar İzmir'e çıkıyor, elini kolunu sallayarak. Daha sonra 25 Mayıs'ta Bayındır'a geliyor, elini kolunu sallayarak. Torbalı'ya geliyor, elini kolunu sallayarak. Tire'ye geliyor, elini kolunu sallayarak, kimse bir şey yapmıyor. Ve 15 Mayıs'tan itibaren Ödemişliler burada ne yaparız diyorlar. Ne ederiz, bu vatanı nasıl kurtarırız derdine düşüyorlar. Ve 30 Mayıs gecesi bu Ödemiş İlk Kurşun Hacı İlyas Tepelerinde Yunan'a karşı direniş gösteriyorlar. Belki Kuvayi Milliye'nin ilk ateşini yakıyorlar, ilk direnişini gösteriyorlar. Gerçekten atalarımızla büyük gurur duyun. Postu Mestan Efelerle, Gökçen Hüseyin Efelerle, Çakırcalı belki daha önce yaşadı. Belki o zaman yaşasaydı yine o da bu davanın içinde olurdu. Ve ben değerli Kemal Hocam'ı, Ayhan Hocam'ı, kardeşim Kemal Hocam. Kemal Hocam sağ olasın. Ayhan Hocam'a teşekkür ediyorum. Müdürüme teşekkür ediyorum. Merve Hocam'a teşekkür ediyorum. Selim Hocam'a teşekkür ediyorum. Gençlerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Kaymakamım, değerli büyüklerim, değerli misafirler, değerli anneler, babalar, geleceğimizin asil sahibi sevgili gençler, bu akşam değerli vakitlerinizi bizlere ayırmanızdan dolayı çok memnun olduk. Gerçekten çok uzun ve meşakkatli bir süreçte bu gösterimi oluşturduk. Baştan sona tamamen bir fedakarlık var. Yazandan, oynayan bütün gençlerimizden, özellikle yönetmenimizden ve personelimden ben sizin için büyük bir alkış istiyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Evet, ben canı gönülden kutluyorum. Büyük bir başarı. Hepsi ayrı ayrı bir usta, bir becerikli bir tiyatro sanatçısı gibi oynadılar. Helal olsun diyorum. Helal olsun.